Bekle, bekle, sen bekle, bekle. Tamam mı? Yeter mi?
Sen çok zeki birisin.
Bu zeka değil biraz, sadece sağduyu.
Mohit.
Evet. Yenge?
Patrilika? Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Patrilika. Neden geldin? Virat iyi değil mi?
Ah Tanrım.
Baksana kızım, biraz önce telefonda bana Virat'ın iyi olduğunu söylemiştin. İyi ama sen neden aniden geri döndün söyle.
Patrilika.
Yenge.
Yoksa Virat'a ne? Virat. O iyi mi? Söylesene Patrilika. Virat'ın sağlığı iyi mi? Söylesene. O iyi mi?
Patrilika yenge, hadi bize ne olduğunu anlatsana. Doktorlar bir şey mi söyledi? Yoksa Virat abimin yarası enfeksiyon mu kaptı yenge?
Sus.
Yoksa mermi uzun süre vücudunda kaldığı için Virat abimin durumu kötüleşti mi? Ya da belki...
Karışma. Söylesene, sen doktor musun? İyi o zaman kapa çeneni. Sakın sesini çıkarma. Bırak da o konuşsun.
Patrilika konuşsana.
Konuşsana Patrilika. Oğlum Virat'ın durumu nasıl? Peki sen neden onu, oğlumu orada yalnız bırakıp geldin? Eğer eve gelmek istiyorsan bizlerden birini arayabilirdin, değil mi? Bizden birinin gelmesini de bekleyebilirdin. Konuş. Konuş artık. Konuş Patrilika. Patrilika lütfen, lütfen söyle ona bize neler olduğunu anlatsın. Susuyor, durma.
Ama.
Mohit, arabayı getir. Hastaneye gideceğiz. Virat'ın nasıl olduğunu görmemiz gerek.
Tamam.
Virat şu an çok iyi.
O zaman sen neden ağlıyorsun? Ne oldu?
Patrilika. Ağlama. Şimdi sakin ol, olur mu? Karışma. Ona su getir.
Peki yenge.
Gel. Hadi otur.
Yenge sakin ol.
Otur hadi.
Yenge, şimdi üzerine gitme.
Ama...
Sakin ol.
Al. Biraz su iç. Hadi canım. Anlat bize.
Endişelenmenize gerek yok. Virat şu an çok iyi. Bilinci yerine geldi ve konuşmaya başladı.
Ama abim iyiyse eğer niye ağlıyorsun? Ne olduğunu bize açıkça anlat.
Orada nasıl aşağılandığımı gerçekten bilmek istiyor musun? Bunu öğrenince mutlu mu olacaksın Mohit?
Ama
Bütün gece onun yanında, onunla ilgilendiğim için yaptığım bu iyiliğin hatırı bile yoktu.
Aşağılandın mı? Ama bunu kim yaptı Patrilika?
Düşünsene Ninat amca. Bunu kim yapabilir?
Patrilika, bu ailedeki herkes seni çok seviyor. Herkes sana saygı duyuyor ve herkes sana güveniyor canım. Söylesene bunu sana kim yaptı? Bu evde bunu yapabilecek ve cesur olan kişi çoktan bu evi terk etti bile. O zaman bu kim olabilir ki?
Evet, bu insan. Senin biraz önce bahsettiğin kişi. O geri döndü yenge.
Sayı.
Neden ayaktasın? Otursana. Sen de biraz dinlen. Tüm gece uyumadığın yüzünden belli oluyor. Yorgun görünüyorsun.
Yoksa yattığın yerden yüz okumayı mı öğrendin Virat? Öğrenirken çok zorlandın mı?
Senin yüzünü herkes okuyabilir. Bu gözler söylemediklerini söylüyor. Yani bana söyleyemediklerini. Ama şimdi, şu an baktığım gözler uyuyamadığını söylüyor.
Ne olmuş yani? Vurulduğunu ve bilincinin kapalı olduğunu öğrenince nasıl uyuyabilirim ki?
Anladım. Yani benim için endişelendin öyle mi?
Evet, endişelendim. Ama neden endişeleniyorum bilmiyorum. Çünkü sen hep beni azarlıyorsun. Endişelenmemem gerek, değil mi?
Ben seni azarlıyor muyum? Senin beni kızdırmana ne demeli? Benim öfkeli ve kötü bir komiser olduğumu söyleyip duruyorsun.
Evet, öfkeli ve korkunçsun. Bu konuda çaresizim.
Demek öyle. O zaman benim için neden endişelendin?
Peki tamam, üzgünüm. Endişelenmeyeceğim. Priçi gerçekten çok aptal.
Praç mi?
O yurttaki oda arkadaşım. Biliyor musun? Haber kanallarını izleyince değil ama onun söylediklerini dinleyince daha çok endişelendim Virat.
Sana ne dedi? Öleceğimi mi?
Bir daha saçma şeyler söyleme Virat.
<laughs> Bunu asıl benim söylemem gerek.
Öyle mi? Saçmalayan ben miyim? Tamam, ben gidiyorum. Hoşça kal.
Hey! Özür dilerim. Lütfen beni affet.
Hiçbir yere gitmiyorsun Sayı. Lütfen.
Biliyor musun? Vurulduğunu öğrendiğimde o kadar kötü oldum ki senin için çok korktum. İnan bana seni en az 100 kere aramışımdır Virat. Ama sen benim telefonlarıma cevap vermediğin için bana kızgın olduğunu ve benimle bir daha konuşmayacağını düşündüm. Sen beni ikna etmek için evime geldin. Ama ben seni affetmedim ve seninle eve geri dönmedim. İnan bana, vurulduğun zaman ben bunu düşündüm.
Bak bütün hata bendeyken sana nasıl kızabilirdim ki? Sayı, beni affettiğin zaman hemen aramanı söylemiştim. Üstelik sen nerede olursan ol, seni bulurdum. Benden kurtulacağını sanıyorsan yanılıyorsun.
Seni aradım Virat ve senin telefonunu bir polis memuru açtı. Ve üstelik hastanenin adını vermeden telefonu kapattı.
Görev esnasında bile inan bana hep seni düşündüm Sayı. Aslına bakarsan ilk fırsatta seni arayıp sesini duymak istemiştim Sayı. Ama telefonumun şarjı bitmişti. Bu yüzden de Nishikant sana bilgi veremedi. Senin anlayacağın o telefonu yüzüne kapatmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.